Bu videomuzda MEKMÜHDER Genel Başkanımız Sayın Abdullah Özver'in hazırladığı Mekatronik Çağı Başladı: Türkiye, Yeni Sanayi Devrimini Kaçırmamalı yazısını aktaracağım. Dünya, insanlık tarihinin en hızlı teknolojik dönüşümünün içinden geçiyor. Yapay zeka destekli otomasyon yapıları, çevrim dışı karar verebilen robotlar, yüksek hassasiyetli elektronik mekanik sistemler ve karmaşık kontrol algoritmaları artık her sektörün temel unsuru haline geldi. Robotik sistemler yalnızca fabrikalarda değil, evlerde, hastanelerde, sokakta ve gündelik hayatın içinde karşımıza çıkıyor. Bugün ev robotları, insansı robotlar, yapay zeka ile kontrol edilen otomasyon yapıları, sürü robot teknolojileri, drone tabanlı uygulamalar ve bazı ülkelerin geliştirdiği robot asker, robot polis prototipleri hayatın gerçeği. Bir zamanlar hayal gibi görünen bu sistemler artık günlük yaşamın doğal bir parçası. Geleceğe yön vermek isteyen gelişmiş ülkelerin tamamı mekatronik sistemleri kendi altyapılarına çoktan entegre etti ve bu alanda birbirleriyle yarışıyor. Mekatronik mühendisliği artık geleceğin değil, doğrudan bugünün gerçeği. Sanayi devrimi geride kaldı. Artık kesintisiz bir mekatronik devinimi başladı. Yeni çağ, mekatronik çağıdır. Bu çağın gereğini yerine getiren ülkeler geleceği belirleyecek. Gereğini yapmayanlar ise başkalarının ürettiği teknolojilere mahkum olacak. Yeni nesil mühendislik anlayışı. Bir zamanlar bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz teknolojiler, bugün genç mühendislerin ellerinde gerçeğe dönüşüyor. Artık lise ve üniversite çağındaki gençler bile kendi roketlerini tasarlıyor, insansız hava araçları geliştiriyor, uçan arabalar üzerinde çalışıyor, otonom kara araçları üretiyor, yüksek hızlı ulaşım sistemlerine çözümler geliştiriyor, karmaşık elektronik ve kontrol sistemleri kuruyor, yapay zeka tabanlı karar mekanizmaları geliştiriyor. Yeni nesil mühendislik artık makine, elektronik veya yazılımı ayrı başlıklar olarak görmüyor. Bu alanların hepsini tek bir bütünün parçaları olarak kullanıyor. Bu tablo, mekatronik mühendisliğinin Türkiye'nin geleceğinde neden kritik bir rol üstlendiğini açıkça gösteriyor. Gençlerin baktığı yön, çalıştığı konular ve geliştirdiği projeler, ülkemizin stratejik ekseninin mekatronik olduğunu net biçimde ortaya koyuyor. Türkiye kritik bir eşikte. Yine yeni sanayi devrimini kaçıracak mıyız? Tarih bize şunu gösteriyor. Birinci sanayi devrimini kaçıran ülkeler onlarca yıl geriden geldi. İkinci ve üçüncü sanayi devriminde geri kalanlar kendi endüstrilerini kurmakta zorlandı. Bugün yaşadığımız dördüncü sanayi devrimi ise robotik, yapay zeka ve mekatronik odaklı bir dönüşüm. Bu nedenle artık sorulması gereken soru çok net.
Türkiye, robotik ve yapay zeka çağını kaçıracak mı, yoksa bu çağın öncülerinden biri mi olacak? Türkiye'deki mühendislik kültürü güçlü, fakat teknoloji on yıl boyunca kimseyi beklemedi. Türkiye'de köklü bir mühendislik kültürü var. Bu kültürü yıllardır ayakta tutan, disipline eden ve geliştiren güçlü yapılar mevcut. Makine Mühendisleri Odası, Elektrik Mühendisleri Odası, M bin dokuz yüz elli dört ve diğer tüm odalar kendi alanlarında ülkemize değerli katkılar sağlamayı sürdürüyor. Bu birikimi görmezden gelmek mümkün değil. Ancak bir gerçeğin altını çizmek gerekiyor. Son kurulan mühendislik odası, iki bin on iki yılında kurulan Bilgisayar Mühendisleri Odası oldu. Aradan geçen on üç yılda dünya, insanlık tarihinin en hızlı teknolojik sıçramalarından birini yaşadı. Teknoloji on yıl boyunca kimseyi beklemedi. Yapay zeka, kendi kendine öğrenebilen bir yapıya dönüştü. Robotik sistemler olağanüstü bir hızla gelişti. Sensör, kontrol ve yazılım teknolojileri bambaşka bir seviyeye ulaştı. Otonom sistemler pek çok sektörde standart haline geldi. Dünya robotik ve yapay zeka merkezli bambaşka bir yöne ilerlerken mühendislik temsil yapılarının da bu hıza uyum sağlaması artık kaçınılmaz. Burada kimseyi eleştirmek niyetinde değiliz. Sadece şu gerçeği ifade ediyoruz. Bugünün mühendislik sorunları, yetmiş yıl önce kurulmuş kurumsal yapılara göre şekillenmek zorunda değil. Mekatronik mühendisliği artık klasik mühendislik anlayışının ötesinde. Mekatronik, mekanik, elektronik, yazılım, kontrol ve yapay zeka gibi alanların aynı anda ve bütünleşik şekilde yürütüldüğü yeni bir mühendislik paradigmasıdır. Ne bir alt dal, ne de geçici bir birleşimdir. Klasik oda tanımlarına sığması mümkün olmayan, kendi doğası olan bağımsız bir mühendislik alanıdır. Bu disiplin artık kendi uzmanlık alanına, kendi yetkinliklerine, kendi sorumluluklarına, kendi teknik sınırlarına sahip özgün bir mühendislik bakış açısını temsil ediyor. Bu nedenle yeni bir mühendislik odası artık ertelenemeyecek bir ihtiyaçtır. Mekatronik Mühendisleri Odası, yalnızca meslek mensupları için değil, Türkiye'nin teknoloji politikası için de gereklidir. Bu bir talep değildir, bir zorunluluktur. Bu adım bir rekabet değil, bir çatışma değil, yerine geçme iddiası da değildir. Yeni bir oda, mesleğin standartlarını belirleyecek, yetkinlik alanlarını netleştirecek, genç mühendislerin geleceğini güvence altına alacak, teknolojide nitelikli insan kaynağını güçlendirecek, Türkiye'nin üretim ve rekabet kapasitesine doğrudan katkı sağlayacaktır. Bu herhangi bir yapıya karşı bir hamle değil, Türkiye'nin teknoloji çağındaki yerini sağlamlaştırmaya yönelik tamamlayıcı bir vizyondur.
Mevcut yapılar kendi alanlarında değer üretmeye devam ederken, Mekatronik Mühendisleri Odası ise yeni teknolojik dönemin lokomotifi olacaktır. Abdullah Bey'e hazırladığı bu anlamlı yazı için teşekkür ederiz.